İspark'ın Seyrantepe'deki katlı otoparkı tepki dolu bir tartışmayla gündemde. İki tarafı var bu tartışmanın. İlki içerinin sıfır araçlarla dolu olması, stokçuluğa işaret ediyor bu tablo. Tartışmanın, daha doğrusu tepkilerin diğer tarafında ise park sıkıntısı yaşayan sürücüler var. Otopark bu araçlarla dolu olunca haliyle onlara park için kalan alan da sınırlanıyor.
Asla olamaz. İSPARK onun bunun malı değil.
Sıfır araba bulabiliyor musunuz?
Sıfır araba bulamıyoruz.
Maalesef bulunamıyor.
Görüntü enteresan, şaşırtıcı, tuhaf. Ne demek istiyoruz hep beraber bakalım. Plakası sıfır araç. Hemen yanında plakası sıfır araç. Hemen yanında aynı model plakası sıfır araç. Bitmiyor. Aralara giriyoruz. Bakın bu da plakasız. Yan tarafa geçiyoruz. Bu da plakasız. Hepsi sıfır.
Galericiler bu arabaları topladılar.
Gerçek biniciye yok derken eşine dostuna veriyor.
İleride de çok sayıda plakası sıfır araçlar var ve bazıları da aynı model.
Bu soru yeni bir tartışmayı gündeme taşıdı. Aslında ortada İSPARK açısından mevzuata aykırı bir durum yok. Tepkinin nedeni sürücülerin bölgede park yeri bulma sıkıntısı.
İşte bak rezillik. 3 saattir buradayız. 3 saattir.
Mercan Otoparkı, Laleli yol kapalı.
İlk işlerimizden birisi otopark stratejik planımızı hayata geçirmek olacak.
Seçim öncesi verilen vaat neydi? Biz İstanbul'da parklanma sorununu yok edeceğiz. Gelinen noktada görüyoruz ki bütün İsparklar ağzına kadar dolu. Neyle dolu? Filo araçlarıyla dolu, stok araçlarla dolu.
Seyrantepe'deki katlı otoparkla ilgili tepki çeken bir başka konu daha var. O da araçların müşteriye sunulmak yerine burada stoklanmış olması.
Galericiler bu arabaları topladılar.
Müşteri geldiğinde araç çok dolu. Aracı bekletiyorlar.
Milyonlarca İstanbullu'nun, milyonlarca arabanın hakkı hukuku var.
Otoparkın her noktasında benzer görüntüler var. İşte onlardan bir tanesi daha aynı marka, aynı model araçlar yan yana. Ve hiçbirinin de işte gördüğünüz gibi plakası yok ve hepsi sıfır. Nereye dönsek aynı görüntüleri tekrar ve tekrar görüyoruz. Bakın yine aynı model, plakasız, işte sıfır bir araç daha, işte bir tane daha, bir tane daha. Bakın her noktada aynı görüntü.
Bu böyle olmaz. Tek araç sahibi vatandaşların, gün içerisinde dolaşan vatandaşları özel otoparklara mahkum edemez İSPARK.